Ya bir yardım çağır çocuğum, uğraşıp durma şununla.
Denedim efendim ama telefon çekmiyor burada.
Dedem Kur'an okuyor.
Hı hı.
Bana hep aynı şekerden alıyor.
Ee?
Aslında ben o şekeri sevmiyorum.
E, hep yiyorsun ama.
Dedem üzülmesin diye.
Ya.
Çünkü öyle işte.
<laughs> Aferin sana. O da seni seviyor bak. Her gün seni görmeye geliyor aslında.
Sen kızmıyor musun ona?
Kime? Dedene mi?
Hı.
Niye kızayım ki?
Bazen şey oluyorsun ya. Hasta. Sana baktırmamış. Doktora da götürmemiş seni, hı?
İnsanları isteyip de yapamadıkları şeylerden, istemeden yaptıkları şeylerden sorumlu tutamayız kızım. Deden hayatta en çok buna pişmandır, üzgündür. Ama o zaman öyle bir şey olmuş işte. Hadi gel kahve yapalım ona.
Tamam.
Hı? Gel.
Olmuyor Cenap Bey.
Bak bu güzel işte. Bir şey değil, donacağız burada.
Cenap Bey nereye gidiyorsunuz?
Bilmem. Yakında bir yer vardır herhalde. Gidip çay içecek bir yer bulacağım.
Ama Cenap Bey...
Ne yani, gidemez miyim sence?
Gidersiniz de efendim... E, ben gidip bir traktör falan...
Ee? Şoför olan sensin. Ne yaparsan yap. Sonra bul beni.
Ay Allah ya, battık be. Tüh. Allah kahretmesin. Ya ne berbat bir yer burası böyle. İncin top oynuyor.
Berbat mı? Burası bu bölgenin en verimli yeridir beyim.
İyi ya, hayrını gör.
Batmışsın iyice beyim.
Ya sorma. Araba arıza yaptı. Şoför de kabiliyetsizin teki. Kaldık buralarda.
İşim bitiyor birazdan. İstersen
He ya. Köye kadar at beni de. Hiç olmazsa bir telefon edeyim.
evde ne dersin?
Yok canım, lüzum yok.
Böyle ıslak ıslak olmaz. Gidelim hadi.
Baba! Baba! Duymaz ki.
İhtiyar baban mı?
Ya bizim kayınpeder. Buyur beyim. Buyur.
Baba!
Hop. <laughs>
Hoş gelmişsiniz.
Sağ ol.
Nazlı, beye giyecek bir şeyler çıkarıver. Baksana, batmış iyicene. Hadi girelim beyim, acıktık.
<laughs>
Ne oldu ki gülüyorsun?
Halime gülüyorum. Kılık kıyafet gitti. Bir de ırgat gibi saldırmaz mıyım yemeğe? <laughs>
İlahi. Ne var bunda gülünecek? Yoruldun, acıktın demek ki.
Ne yaptı bu çocuk acaba?
Kim?
Şoför canım. Kaldı galiba orada.
Hmm.
Yok, çekmiyor. Vallahi ellerine sağlık kızım. Pek makbule geçti.
Afiyet olsun. Çayı getireyim mi hemen?
İyi olur. Isınsın misafirimiz.
Tamam.
İyi kazanıyor musun?
Nasıl?
Tarla verimli falan diyordun hani. Kazancın nasıl?
Hamdolsun. Buradaki çoğu adamdan iyidir. Senede sekiz on milyarlık mahsul satarım aşağı yukarı.
O kadar mı?
Ha. Mazot, tohum, gübre. Ortakçıya da veririm az çok. Kalanı bize yetiyor Allah'a şükür.
Peki o zaman atabiliyor musun bir kenara? Ya ne oldu?
Nazlı! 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 Nazlı!
Anne!
Çiğdem! Çabuk kolonya! Nazlı! Nazlım hadi kendine gel. Hadi Nazlı. Kendine gel.
Baba.
Nazlı. Nazlı. Tamam mı? Ha?
Anne.
Ben içeri götüreyim anneni. Sen de ilacını bul getir hemen.
Tamam.
Ya bir doktora götürsek zavallıyı.
Birazdan geçer beyim. Meraklanma. Hep olur bu.
Nasıl şimdi?
İyi. Biraz sonra iyice uyanır. Ama böyle bayıldıktan sonra çok yorgun olurmuş annem. Taş taşımış gibi olurmuş.
Taş mı? Nesi var peki annenin? Hastalığı nedir?
Ne olduğunu bilmiyorum ama oluyor işte.
Allah Allah.
Küçükken olmuş. Dedem baktırmamış ona. Parası yokmuş.
Parası yokmuş.
Evet.
Üzüldüm. İnşallah iyileşir.
İyileşmezmiş bundan sonra.
İstersen bir daha bakalım beyim. Uyumuş adam be.
Öf, amma sallanmışım ya. Günaydın. Ya hemen çıkmamız lazım. Bu kadar vakit kaybedemem.
Kalktın mı beyim? Dur hemen gelelim de karnımızı doyuralım. Bekledik seni uyanasın diye.
Kahvaltıya falan gerek yok aslında.
Olur mu canım? Hemen geldim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.